Einstein demiş ki bir problemi çözmek için 60 dakikan varsa 50 dakikasını problemin kök sebebini anlamakla geçir. Şimdi bizim parayla ilgili problemlerimizin 50 dakikası kök sebebi kişinin kendini, özellikle duygularını ve duygularını yönetemediği için de ilişkilerini, ilişkilerini yönetemediği için de hem kendisiyle hem çevresiyle parasını yönetemediği bir durum var.
O zaman duygularımızı yöneteceğiz ki paramızı yönetelim.
Evet ve paramızı yöneteceğiz ki hayatımızı yönetelim. Gidiyorsun, çalışıyorsun, para kazanıyorsun, onu bir yere akıtıyorsun. Çok temel bir şey söylüyorum. Sen hayatını bir yere veriyorsun, akıtıyorsun. Oradan geri bir şey alıyorsun. Genelde buna para diyoruz. Onu alıyorsun, bir yerlere akıtıyorsun.
Doğru, evet.
Eğer sen diyorsan ki onun nereye gittiğini bilmiyorum, kontrolüm yok, geldi mi de gidiyor. Zaten burada kurduğumuz ilişki bir sağlam değil.
Tabii.
Hal diyeceksin ki höt sen otur, ben efendiyim para, ben seni yönetirim. Dediğimi yapacaksın, dediğim yere gideceksin. Buna da bütçe deniyor. Dediğim yere gideceksin, kendini de çoğaltacaksın. Buna da yatırım deniyor. Hayat bir dizi. Sen figüran mısın?
Başrolü mü olacaksın?
Sen başrolü mü oynuyorsun?